Portföy oluşturmakta artık yatırımcılar çok zorlanıyor, karar veremiyorlar. Bir denge sağlamaya çalışıyorlar ama dengeyi nasıl sağlayabilecekler?
Konjonktüre uygun portföy yapılanması gerekiyor. Biz o yüzden her aylık böyle yatırımcılarla paylaştığımız varlık alokasyonları, fonlar vasıtasıyla yaptığımız bir varlık alokasyonları var. Üç tane risk seviyesine bağlı olarak her risk seviyesinde aylık olarak fon önerilerimizi paylaşıyoruz. Eğer siz çok muhafazakar bir yapıdaysanız, biz an itibariyle orada yüzde seksene yakın para piyasası fonunda, yüzde on altında, yüzde onda dips tarafındayız Temmuz ayı itibariyle. Eğer ben dengeli bir yapıya sahibim, dolayısıyla ben bir miktar daha böyle piyasadaki fırsatlara yakalayayım ama bir yandan da kendimi güvende hissedeyim diyorsanız, şu anda yüzde yetmiş para piyasası fonu, yüzde on altın fonu, yüzde yirmi hisse senedi fonu tarafındayız. Ama ben atak bir risk anlayışına sahibim diyorsanız da orada da Temmuz ayında yüzde kırk para piyasası fonundayız, yüzde yirmi altın fonundayız, yüzde otuz hisse senedi fonundayız, yüzde on da yurt dışı fonlardayız. Dolayısıyla aslında üç tane varlık grubunda da farkındaysanız T L'nin ağırlığı hep yukarıda. Ben olsam bu kadar yüksek faiz hadlerinde hala daha T L'nin ağırlığını yüksek tutmaya gayret ederim.